Z kuşağı olarak bilinen genç kuşak zaman zaman siyasi söylemlere konu olsalar da onların da geleceğe dair düşünceleri ve tahminleri var. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Milas yerleşkesinde çeşitli bölümlerde okuyan Z kuşağı gençler ve işte anlattıkları.
Bölümümden memnunum.
Peki Z kuşağı olarak beklentilerin neler?
Yani daha çok iş imkanı olsa çok güzel olabilirdi. Bizim de geleceğe dair kaygılarımız azalırdı en azından.
Ne tür kaygıların var?
Yani iş bulamamak, işsiz kalmak gibi birçok şey var.
Peki ne yapılması gerekiyor sana göre?
Yani bana göre ne yapılması gerekiyor? İş olanaklarının daha çok artması gerekiyor. Ve ekonominin düzelmesi gerekiyor biraz daha.
Bir 20 yıl sonra Türkiye'yi nasıl görüyorsun bugünden? Nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun?
Hiç iyi görmüyorum. Hiç iyi görmüyorum.
Seviyor musun bölümünü?
Evet, seviyorum. Planlayarak zaten bu bölüme geldim.
Z kuşağı olarak beklentilerin neler?
Artık hiçbir şey bekleyemiyoruz bu dünyadan, Türkiye'den. Gerçekten bekleyemiyoruz yani. Bütün her şeyimizi, bütün hayallerimizi, umutlarımızı, her şeyimizi yıktılar, geçirdiler. Bir öğrenci olarak yarınımızı düşünemiyoruz. Bugünümüzü kurtarabilirsek şükredeceğiz. Yarınımıza artık Allah büyük demeye kaldı.
20 yıl sonra nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun? Türkiye nasıl olacak sence?
20 yıl sonra, 20 yıl önceki gibi bile olmayacak bence. Yani daha o kadar kötü olacağız. 20 yıl sonramızı düşünebilen bir insan daha olacağını zannetmiyorum burada. Çünkü 20 yıl sonra hayallerimizin şu durumda daha yüksek olması gerekirken biz dediğim gibi 2 gün sonramızı göremiyoruz. 20 yılımızda kaldı ki hayal edeceğiz, düşüneceğiz.
Şu anda en şikayet ettiğin şey ne?
Maddi olarak ben evde kalıyorum. Kira, faturalar, market alışverişi, yağ, en basitinden yani bir ev geçindiren bir baba bile daha yağ zor alırken bir öğrenci olarak yağ çok sıkıntı bence yani. Şu an en çok zam ona geldiği için yağ diyoruz aslında. Bir ton şeye farkına varmadan bir sürü para geldi, bir sürü zam geldi. Ama en çok göze batan şu an yağ olduğu için herkes yağ konuşuyor. Oysa ki yağ gelene kadar ufacık her şeye çok zam geldi. Geçen Twitter'da gördüm, bir çikolataya bile 1 liraya çikolata kalmamış yani mesela. Bir baba bir çocuğunu bir çikolatayla mutlu etmek istese 1 lira cebinde olsa mutlu edemeyecek. Yani şu an bu durumdayız. O yüzden bu durumdayken 20 yıl sonramızı düşünemiyoruz. Hiç kimse düşünemez bence.
Ne kadar kira ödüyorsun?
Kiram benim şu an 1,5. Ocaktan sonra zam gelecek, bunu bile düşünüyoruz. Yılbaşından sonra gelen zamı düşünüyoruz. Acaba ailemiz ödeyebilecek mi, ödeyemeyecek mi? Çalışma imkanı deseniz zaten 3 gün okuldayız. Herkesin bu çalışma kapasitesi yok. Herkes yani çalışamaz, hem okuyup hem çalışamaz. Ki zaten okuyan insanın çalışma gibi bir derdi olmaması lazım. Ya da çalışan insanın okumak gibi bir derdi olmaması lazım. Ama şu devirde bize yüklenen psikoloji hem çalışıp hem okumamız, ailemize yük olmamamız. Böyle bir durumda böyle bir imkan da yok. Hem imkan sunmuyorlar hem çalışmamızı istiyorlar.
Yani yok, olmuyor.
Z kuşağı olarak beklentilerin neler?
Z kuşağı olarak beklenti çok da icraat yok zaten. O yüzden anlatmaya gerek yok.
Mesela beklenti.
11.30. Hadi git.
Öğrenciye destek yok. Yani öğrenciler şu anda nasıl anlatsam, yani öğrenci dışarı çıkmaya korkuyor. Çünkü bir market ihtiyacı, bir ev kirası şu anda özellikle Milas'ta nedense onu bilmiyorum ama çok yüksek meblağlarda ev kiraları var. Öğrenciler doya doya öğrenci hayatını yaşayamıyor. Bu kadar diyeyim. Gerisini artık.
Peki bir 20 sene sonra Türkiye'yi nasıl görüyorsun?
Valla abi yarını göremiyoruz ki 20 sene sonra nasıl görelim yani.
Yaş kaç?
20.
Hangi bölümde okuyorsun?
İşletme yönetimi.
Ülkeyi 20 sene sonra nerede görüyorsun? Bugün Z kuşağı olarak 20 sene sonra Türkiye'yi nasıl görüyorsun daha doğrusu?
Kötü görüyorum. Hiçbir gidişimiz yok yani.
Görüşlerin nelerdir? Ülke nereye gidiyor? Gelecek kaygısı duyuyor musun?
Ülke gitmiyor. Ülke gitmiyor. Gelecek kaygım çok büyük var. Mesleğim aşçılık, şu an aşçılık okuyorum. Yani ben bu mesleği okumuşken iş bulma olasılığımın çok düşük olduğunu düşünüyorum. Yani bir üniversite, herhangi bir üniversiteden mezun olan bir insan bile yani iş bulamazken ben 2 yıllık bu bölümü okumuşken ben bile yani iş bulma olasılığımın çok düşük olduğuna inanıyorum. Zaten ülkenin halini görüyorsunuz. Artık yani kiloyu bıraktık. Neredeyse gramla alacağız. Yani neredeyse gramla almaya başlayacağız ürünleri.
Evet.
Millet taneyle alıyor. Allah büyük sabır versin. Yani biz de durumumuz çok iyi değil. Babam normal bir devlet memuru ama cidden yani aldığımız maaş bize zor yetiyor. O kadar kredimiz, o kadar şeyimiz var. Yani bilmiyorum, çok zor işimiz. Cidden çok zor.
Peki sen bir genç olarak, genç bir öğrenci olarak beklentin, hayalin nedir?
Ya ben kendi ülkemde özgür bir şekilde yaşamak istiyorum. Kendi ülkemde ekonomik olarak sıkıntı çekmemek istiyorum. Kendi ülkemde ne bileyim özgür, hür bir birey olarak yaşamak istiyorum. Bana verilen, nasıl diyeyim, yabancılara verilen hakların bana verilmesini istiyorum. Yani görüyoruz ülkede şimdi bir sürü misafir gelen insanları görüyoruz.
Evet.
Neredeyse misafir değiller artık, ev sahibi olacaklar. Biz mülteci olacağız kendi ülkemizde. Biz misafir olacağız. Yani benim tek istediğim şey ülkemin isminin duyurulması, ülkemin kalkınması, paramın artması. Yani ben bunu istiyorum. Ben Türk parasını niye sevmiyorum? Veya diyorlar işte yabancılar, işte gençler diyorlar işte yabancı ülkeye gitmesin. Tamam gitmesin ama yani burada da bize yaşam hakkı sunulsun. Yani özgür bir şekilde yaşayabilelim. Özgür bir şekilde onlar bize gelsin. Biz onlara gitmeyelim.
Ben de inşaat mühendisliği okuyorum. İnşaatın şeyi ortada. Çimento olmuş 30 lira. Bundan 3-4 yıl önce 10-15 lira çimento. Şu an 2-2,5 kat artmış. Artık insanlar inşaat yapamıyor. Ben ileride bitireceğim ve açıkta kalacağım yani. Ne olacak bu inşaat sektörünün hali? Ekonomi belli. Dolar 16 lira. Yani bu halimiz iyi değil bence. Nereye gideceğiz bilmiyorum.